Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar. Sevgili arkadaşlar, bildiğiniz üzere O B elli güncellemesine sayılı günlerimiz kaldı ve ben bugünkü video içerisinde O B elli güncellemesiyle beraber gelecek olan on iki tane özelliği sizlere göstereceğim. Eğer ki videoya oldukça güzel ilgi ve yoğun bir ilgi gelirse eğer bu videonun kesinlikle part ikisi de gelecektir. Şimdi arkadaşlar yeni geleceklere geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kanalımızın hype puanı açıldı. Yorumları sağ kısma kaydıraraktan bu videoya hype verebilirsin. Senin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Evet şimdi arkadaşlar ilk yenimize geçecek olursak eğer yeni hasar sistemi geliyor. Artık böyle tek tek vurduğunuzda yirmi beş yirmi beş sayıyor ama tarama, taramaya başladığınız zaman arkadaşlar hepsini topluyor biliyorsunuz. Battle Royale maçında savaş yaparken bir yandan vurduğunuz hasarı toplamakla uğraşırken bir yandan da adama rush yaslamayı düşünüyorsunuz ama bu vesileyle artık adama ne kadar canı götürdüğünü öğrenebileceksiniz ve bunu takım arkadaşlarınıza da paylaşabilirsiniz ve böylelikle de düşmana rush atıp atmamak konusunda biraz daha akıllıca hareketler yaparsınız. Evet şimdi gelelim bir ikinci yeniliğimiz arkadaşlar. Özel, özel H U D'da yeni bir geçiş kolaylığı var. Gerçekten bak biliyorsunuz şu yeni gelen özel H U D olayına hiç karışamadım. Yani böyle sürekli sağa kaydır. Bu hiç güzel değildi ama arkadaşlar şimdi yeni gelecek olan özel H U D bence gayet güzel. Artık böyle istediğiniz özel H U D arasında, üçünün de arasında istediğiniz gibi geçiş yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok hoşuma gitti. Yani kesinlikle bunu da oyun içerisinde sık sık kullanırım. Çünkü bazen üç bazen de birinci özel H U D'da oyun oynuyorum. Evet şimdi gelecek olursak eğer arkadaşlar üçüncü yeni özelliğimize yeni bir silahımız geliyor. Tek Gun iki, yani tek silahı iki. Arkadaşlar bu bir hafif silah. Zaten Uzi kullanan kişiler varsa eğer artık Uzi'yi bırakacak. Kesinlikle bu silaha dönecektir. Hatta arkadaşlar size şöyle silahımızı da göstereyim. Mesela böyle bir yakın mesafe silahımız zaten direkt cep silahı olarak geçiyor. Ve hasar konusunda da bence gayet güzel. Gövdeden yirmi yedi, kafadan vuruşta ise arkadaşlar yeleksiz olmak üzere yüz sekizlik hasar vuruyor. Ve elli tane kadar mermi alıyor. Kesinlikle mini Uzi yerine bunu kesinlikle kullanacaksınızdır diye düşünüyorum ki ben kullanırım açıkçası. Evet arkadaşlar şimdi gelelim bir sonraki yeniliğimize. Artık Battle Royale yani B R maçı içerisinde beş defaya kadar kendinizi kaldırabiliyorsunuz. Yani arkadaşlar öldükten sonra tekrardan kalkma şansı size veriyor. Hani her nasıl ki şu tren olayındaki canlandırma kartı gibi düşünebilirsiniz ama bu sadece tek bir bölge içerisinde geçerli olacak. Şimdi arkadaşlar haritada şöyle bir mor bölgeniz varsa eğer burada beş defaya kadar kalkma hakkınız var. Yani burada bir kişiyle tanıştınız, sizi öldürdü, ifade çekti. O adamı tekrar öldürebilmek için beş defa hakkınız var yani arkadaşlar. Öldünüz, kalktınız, geri indiniz. Yine aynı şekilde ise aynı bölge içerisinde tekrar çatıştınız ama tekrar kaybettiniz. Yani adam sizi öldürdü. Ve aynı şekilde arkadaşlar tekrar canlanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu bölge içerisinde beş defaya kadar dirilme hakkınız var. Yani B R kasan oyuncular için bence gayet güzel. Çünkü beş defa kalkma şansı hiç fena değil.
Evet arkadaşlar, şimdi bir pompalımız var. M beş yüz doksan, bu pompalı artık pompalı değil, sniper tüfeği olarak geçiyor. Hani bu olacak mı olmayacak mı net bir şey yok ama arkadaşlar yine sizlere göstermek istiyorum. M beş yüz doksan artık sniper tüfeği olarak geliyor. Yine böyle mağaza içerisinden sniper kısmından aldıktan sonra iki mermisiyle olan bir sniper tüfeğiniz oluyor ama gerçekten de hiç fena olmayan bir hasar veriyor. Yani body, yani gövde olarak direkt yüz yirmide hasar veriyor. Ve arda arda iki mermiyi de hızlı şekilde ateşleyebiliyorsunuz. Hani bunu çift A V M kullanan oyuncular için bence gayet güzel olacaktır. Hatta bizleri bayağı bir darlayacaktır. Çünkü ben hiçbir zaman sniper oyuncusu olmadım. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim altıncı yeni özelliğimize. Biliyorsunuz oyun içerisinde pasta var. Pasta yedikten sonra sizlere loot veriyor ve artık bu lootlarla beraber yeni bir loot türü geliyor. Hayalet. Arkadaşlar böyle geleceksiniz, hayatın yanında durduktan sonra kullan tuşuna bastığınızda yine size pastada olduğu gibi böyle birbirinden farklı ganimetler veriyor ama bunu sadece bir defaya mahsus kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim yedinci özelliğimize. Bu üç farklı özellik arkadaşlar. Bunlardan ilki izleyici, hayalet ve biçici. Ve ben bunlardan ilk önce sizlere izleyiciyi göstereceğim ve bunun nasıl bir avantajı olduğunu da sizlere oyun içerisinde detaylı şekilde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar oyun içerisine girdiğinizde ise böyle bir yer göreceksiniz. Kullan dediğinizde ise burada arkadaşlar izleyici var. İzleyici ise yakında tek olan düşmanı size yerine gördüğünüz üzere okla gösteriyor. Ve yine sizler de arkadaşlar adamı rushlayaraktan öldürebiliyorsunuz ve bunları da sadece birer defa olmak şartıyla kullanıyorsunuz. Yani arkadaşlar geldiniz, bu arkadaşı öldürdünüz. Ve bu arkadaşı öldürdükten sonra ise bir sonraki için tekrardan kullanmanız gerekiyor. Ve böylelikle bedavadan tüm düşmanların yerlerini de öğrenebiliyorsunuz. Ama yanlış bilmiyorsam eğer düşman da sizin yerinizi görüyor diye biliyorum. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar bir sonrakine. Bir sonraki ise arkadaşlar hayalet. Peki bu hayaletin özelliği ne diye soracak olursanız eğer düşmanların hareket hızını yavaşlatıyor. Nasıl mı yavaşlatıyor? Şimdi arkadaşlar yine oyun içerisine geçtiğimizde buradan direkt hayaleti aldığımızda düşmana sıktığımızda görüyorsunuz ayaklarında mavi şeyler oluyor. Ve bununla beraber hareket hızı belli bir süreliğine yavaşladığını söyleyebilirim. Evet, şimdi gelelim bir sonraki özelliğimize, yani dokuzuncu özelliğimize, biçici arkadaşlar, ki birçok oyuncu kesinlikle bu biçici olayını tercih edecektir. Çünkü alan dışında filan oynuyorsanız ve alan dışında da çatışıyorsanız eğer aşırı derecede işinize yarayacaktır. Peki ne işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Yine gelip buradan biçiciyi seçtiğiniz takdirde.
Canınız örnek veriyorum az bir miktarda kaldı. Hani arkadaşlar eğitim, eğitimde girdiğinizde bir düşman öldürdükten sonra belli bir oranda size can veriyor ya. Evet işte bunun B R versiyonunu düşünebilirsiniz. İşte bir düşman öldürdükten sonra sizlere yine yüze kadar can veriyor ve böylelikle de oyun içerisinde de alan dışında falan olsanız bile gerçekten oldukça iyi bir iş görecektir. yüz can az değil. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim yeni bir karakterimize. Karakterimiz ismi Rin ve yeteneği ise Kuani Fırtınası. Peki bu Kuani Fırtınası ne işe yarıyor arkadaşlar? Hemen oyun içerisinde sizlere de göstereyim, hem de karakterimizi de böylelikle göstermiş olurum. Arkadaşlar yeni gelecek olan karakterimizin Rin'in görünüşü bu şekilde. Dediğim gibi yeteneği ise Kuani Fırtınası. üç tane bıçak fırlatıyor. Muhafızlara aşırı derecede hasar verirken rakiplere ise direkt on ikişerlik saldırı olarak toplam otuz altı hasar veriyor. Ve rakiplerin yerini sizler için işaretliyor. Ve yine böyle bir karakter geliyor arkadaşlar. Yeni karakterimiz Rin. Evet arkadaşlar, belki bu yeni karakterin Homer'ın yerine geçebilir mi bilmiyorum. Çünkü şu an için menzili ne kadar olacağı da belli değil. Ama şimdi gelelim birçok oyuncunun kesinlikle hoşuna gideceğini düşündüğüm özelliği arkadaşlar. Oyun içerisindeki M P kırka M P beş gibi yükseltme olayı geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Yani M P beş gibi M P kırkı da alıp üst seviyeye kadar yükseltebileceksiniz. Tabi bunu çiplerle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani A U G gibi hasar verdikçe yükseltmiyorsunuz. Direkt çip bulduğunuz gibi yükseltebiliyorsunuz. Aynı şekilde ise arkadaşlar bir çip yükselttiğinizde ise hasar artıyor. Mesela hasarı şu an yirmi dokuz oldu. Yani yirmi yediden yirmi dokuza kadar yükseltiyor ve ateş oranında da belli, belli bir ölçüde yükseltme sağlıyor. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim on ikinci ve son özelliğimize ki kesinlikle bu özellikte birçok arkadaşımız işine yarayacaktır. Hele ki pusucuların çok işine yarayacaktır. Hani arkadaşlar biliyorsunuz pusucular işte yüksek bir menzile çıkarlar. İşte cep bakkalından M P beş ve iyileştirme tüfeği alırlar ve pusarlar. Arkadaşlar artık iyileştirme tüfekleri gibi veya diğer yakın mesafe silahlarına otomatik nişan alma özelliği geliyor. Yani biliyorsunuz iyileştirme tüfekleri takım arkadaşları otomatik nişan alırken düşmanlara otomatik nişan almıyordu. Artık bu O B L güncellemesiyle beraber iyileştirme tüfekleri de düşmanlara karşı hasar veriyor otomatik şekilde nişan alarak. Sizce arkadaşlar iyileştirme tüfekleri sadece iyileştirme için mi kalmalıydı yoksa otomatik nişan alması gerekli miydi? Aynı şekilde ise arkadaşlar Mini Uzi tarafında ise muazzam derecede bir isabetlik oranı artmış. Zaten şu anda görüyorsunuz her attığınız kurşun rakibin gövdesine gidiyor, yani otomatik olarak nişan alan bir özellik. Evet arkadaşlar, bu da son özelliğimizdi. Peki bu özellikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Toplamda on iki adet özelliğimiz vardı. Hepsini tek tek saymıyorum, zaten siz kendi favorilerinizi şimdiden yorumlara yazmışsınızdır. O konuda bir şüphem yoktur. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bu videonun part birine oldukça güzel ve yoğun bilgi geldiği takdirde ise bunun kesinlikle part ikisi de gelecektir.
Evet, her neyse bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yine bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.